Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Mega Kutu açılımının ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde birkaç tane karakter çıkmıştı. Bunda da eminim birkaç tane karakter çıkacaktır. Bu arada arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Bunu yaparken bu çıktı değildir. Kendi kendine olmuştur. Yani kendi kendine kendi ellerimizle, kendi annemle birlikte yaptık. Konuşmayı daha fazla uzatmadan devam ediyorum. 3, 2, 1, tak. Güç puanı çok güzel. Devam. Altın 93 tane. Çok güzel. 214 elmas. İnanmıyorum.
Evet.
214 elmas bir karakterden daha pahalı bir şey. Neyse, devam ediyorum. İnşallah çok güzel bir karakter gelir. Piu. Ne? Karakter geliyor. Karakter geliyor. Sandy, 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 Sandy. Çok güzel. Bom. Devam. Karakter bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Leon, Leon çıktı, Leon çıktı. Günlerdir, aylardır Leon'u çıkartmaya çalışıyordu ve sonunda çıkarttım. Devam. Güç puanı. Ay, bir tane daha güç puanı. Ve son bir tane daha güç puanı ve bitiyor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.